Evet, hep deriz ya kromozomlara iki n eşittir altı, iki n eşittir dört, n eşittir altı. Bu neye göre iki n ve n oluyor? E, bölünme safhalarına göre bakın şu şekilde. Bu e, mitoz bölünmeyi gösteriyor. Biz burada renklere bakıyoruz. Bakın burada iki tane yeşil, iki tane kırmızı, iki tane mavi var. Nedir? Her ikisi çift, çiftler halindedir. O yüzden iki n. altı tane olduğu için iki n eşittir altı diyoruz. Yani çiftler halinde üç ayrı renk var. Demek ki iki n'miş diyoruz. Bakın bu da her renkten birer tane var. O zaman n kromozom, yani çift halinde değil, n eşittir altı diyoruz. Rengine bakarak iki n mi? Aynı renkten iki tane varsa iki n, bir tane varsa n diyoruz. Bakın metafaz evresinde iki n eşittir altı. Yine bakın e, anafazda iki n eşittir altı. Yani e, çiftler halinde renkler var. O yüzden iki n. E, arkasından da işte altı mı sekiz mi onu söylüyoruz. Bakın şu da telofaz evresinde. Bunlar şimdi bir siyah bir kırmızı var. N eşittir iki oluyor. Profazda kelebek gibi, metafazda bakın ortaya dizilmiş, anafazda ayrılmış, telofazda da artık e, çekirdekçik, e, çekirdek zarı ve çekirdekçik tekrardan oluşmaya başlıyor. N eşittir iki, iki n eşittir iki. Çünkü sadece bir renk var. İkisi de kırmızı. iki n eşittir iki. dört ayrı renk var. N eşittir dört. E, meta ortada, anafaz ve telofaz. iki n eşittir iki. Bu şekilde.